Evet, herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, e, bu aralar yani bugünlerde dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü maalesef bizim Türkiye'ye de, güzel Türkiye'mize de geldi ve çok yoğun tedbirler alınmakta ve bunun için bizim de sadece devletin değil bu görev, bizim de bir e, herkesin üzerine düşen görevini yapması gerekir. Çok lazım olmadıkça lütfen dışarıya çıkmayalım. Ve dışarıya çıkmayalım derken de evde oturup evde sıkılmamanız için de sizlere bir güzel video ile karşınızdayım sevgili ev hanımları. Evet, bugün ne yapıyoruz? <laughs> Gördüğünüz gibi benim yanımda yumuşacık bir bebek battaniyesi var. Bu battaniyeyi ben kendim yaptım. Öncelikle bir kendim mavi olarak mavi renkten yapmıştım ve bunu sosyal medya hesabımda paylaştığım zaman birçok kişi beğendi ve nasıl yaptığımı merak ettiler. Ve hediye olarak isteyenler de oldu tabii. Bu da sipariş üzerine yapmış olduğum bir pembe hasır modeliyle yaptığım, Alize Puffy ile <laughs> yapmış olduğum battaniye. Evet, sevgili arkadaşım Keşa da benimle beraber ara sıra gelecek anlaşılan. Evet, bu battaniyeyi yapmak için elli ilmek alarak yaptım ben bunu. Ee, pardon, elli ilmek alarak yapmamızı yapmamız bebek battaniyesi için yeterli olacak. Ama ben bunu elli ilmeğin biraz üstüne çıkarak yaptım. elli ilmekten biraz fazla bu. Bebek battaniyesi değil de daha çok çocuk battaniyesi <laughs> diyebilirim ben buna. Keşke seni biraz rahatsız edeceğim. Şöyle baya büyük bir battaniyedir arkadaşlar. Evet, bunun için beş yumak gidiyor. Yani beş yumak yeterli oluyor. Ve çok hızlı, çok pratik. Hani bir oturduğunuz zaman yani dört beş saate bitirebilirsiniz. O kadar diyeyim ben size. Artık kendi bebeğinize mi yaparsınız, yoksa yapıp da hediye mi edersiniz, yoksa yapıp da satar mısınız, orasını bilemem. Hani bunun arasının böyle biraz delik olması da bebeği terletmemesi açısından gayet güzel ve kullanışlı olacağını düşünüyorum. İpimizin markası şu şekilde Alize Puffy. Kendiliğinden böyle ilmekli, şiş ve tığ kullanmadan yapacağız. Böyle parmaklarımızla hızlıca yapabileceğimiz bir ip modeli arkadaşlar. Evet, şimdi size battaniyeyi örmeyi göstermeden önce bir küçük ricam olacak. Videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dedikten sonra evet, başlıyoruz. Şöyle saçımı toplasaydım keşke. Evet, Keşa.
Şimdi dediğim gibi normalde normal bir bebek battaniyesi için elli ilmekle başlarsanız bu yeterli olacak. Ama ben şu an size hani böyle elli ilmeği gösterirken biraz uzun olacağı için, kısa video olması için ve mantığını sizlere anlatabilmek için daha küçük bir parça alarak yapacağım bunu. Hani genelde iplerin hepsi en başından itibaren şu şekilde oluyor. Bunu böyle makasla keserek açmanız lazım ki sonradan hani bağlayarak sabitleyeceksiniz bunu. Eğer direkt böyle ilk ilmekten başlarsanız battaniyenizin açılma riski var diyelim ben. O şekilde söyleyeyim. Şimdi ben bunu ilk ilmeği açtım. Gördüğünüz gibi daha önceden bunu ördüğüm için bundan biraz işte dediğim gibi ben elli ilmeğin biraz fazla üstüne çıktığım için benim elimde biraz böyle ipim kaldı ve bununla sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Şimdi ben on iki ilmekle başlayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Keşa, ne yapıyorsun oğlum? Evet, şu on ikinci ilmek. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on ikinci ilmek burada. on üçüncü ilmekten başlayacağım. Şöyle iki ilmeği şöyle birbirinin üzerinden geçireceğim. Sonra böyle yumaktan gelen ipi bunun arasından geçireceğim. Sonra bir diğerinin arasından geçireceğim. Şu şekilde. Sonra diğer iki ipi alacağım. Sağdaki olanı şöyle üstten atarak gene yumaktan gelen ipi böyle aradan bir ve iki alarak geçireceğim. Evet, şimdi e, burada önemli olan ne? Önemli olan böyle arka taraftan gelen ipi ön taraftaki iplerin içinden geçirirken arada ilmek atlamamanız gerekiyor. Aradan ilmek, ilmek <laughs> atladığınız zaman sıkıntı. Tekrar sökeceksiniz. Bir daha yeniden yapmak zorunda kalacaksınız. O yüzden hani böyle masaya koyarak da yapmanız sizler için belki daha iyi olabilir. Evet, yine devam ediyoruz. Bana göre sağ, ip, sağ tarafta olan ipliği sol taraftakinin üstünden çapraz bir şekilde geçiriyorum ve arkadan yumaktan gelen ipi bunun arasından şu şekilde geçiriyorum. Bir, sonra diğer ikincinin arasından geçiriyorum ve iki. Aynı şekilde yine devam edeceğim.
Sağ, bana göre sağ, size göre sol olabilir. Sağ ipliği solun üzerinden geçiriyorum. Arka tarafta yumaktan gelen ipi de şöyle bir ve iki olacak şekilde arasından geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi böyle ilk sırada tabii ki hiçbir şey belli olmayacak. Onun için hani bu ne yapıyor diyebilirsiniz. <laughs> O yüzden şöyle yine sağ, bana göre sağ taraftakini solun üstüne atıyorum. Sol taraftaki ipin üstüne ve bir, iki olarak geçiriyorum. Bir kere daha yapıyorum aynı işlemi. bir ve iki. Evet, şimdi bir tane ipliğim böyle tek kaldı. Bunu da bunun arasına şu şekilde geçiriyorum ve her seferinde bu olacak. Sağ, benim göre, bana göre sağdan sola giderken tek bir tane kalacak. Sonra onun yine sağ tarafa giderken birbirinin üzerine böyle çapraz şekilde koyarak devam edeceğiz sona kadar. Ve sonda da tekrar yine bir tane kalacak. Onu da tek bir şekilde aradan geçerek devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa gelirken bitti. Sola doğru gideceğim ve ona da yine böyle ilk ilmeği ikincinin üstünden alacağım. Arkadan yumaktan gelen ipi de bunun içine geçireceğim. İlkinin sonra ikinci ilmeğin içinden geçireceğim. Yine aynı şekilde devam. İlk ilmeği ikincinin üstünden geçireceğim çapraz bir şekilde ve yine ipi arasından geçiriyorum. Sonra diğerinin arasından yine geçirerek devam ediyoruz. Sona kadar yine gidelim arkadaşlar. Önce böyle bir, sonra iki. Evet, en önemli kuralımız burada dediğim gibi ipleri arasından atlamamak ve o en sonda her seferinde tek kalan ipi nasıl ayarlayacağız? Onu ayarlayamadığınız sürece karışıklık olabilir. Hatta ben bu battaniyeyi örerken aralarda üç kere söktüm ve yeniden yaptım. Bunu yaparken işte sırasını karıştırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Şöyle ilk ipimi alıyorum. Yine alıyorum. Gördüğünüz gibi sonda yine bir tane tek bir ipim kaldı. Bunu da gene yumaktan gelen ipin ipi arasından geçiriyorum ve çekiyorum. Evet oğlum, babacık. Evet, şimdi sizlere bu ipi göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, yani yeteri kadar gösterdiğimi düşünüyorum. Yani mantığını anlayabilmeniz için ve şu an hani nasıl kapatılır? Hani ördük bitirdik, nasıl kapatacağız? Bunu göstereceğim sizlere. Hani ipin uzun olduğu taraf değil de diğer taraftan başlayacağız. Bakın şu ilk ilmeği ikinci ilmeğin içinden, ikinci ilmeği pardon ilk ilmeğin içinden geçireceğiz. İkinci ilmek bu. Ondan sonra üçüncü ilmeği de ikincinin üstünden geçireceğiz. Dördüncü ilmeği de üçüncünün arasından şöyle bunu buradan geçiriyoruz ve buradan çekiyoruz. Ondan sonra bir sonraki ilmeği alacağız. Bunun içinden geçireceğiz. Şu şekilde çekiyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Çekiyoruz. Bir daha aynı işlemi yapacağız ve çekeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bakın, en son ilmeğe geldik. Bunu da böyle arasından geçirdik tabii ki. Şimdi bu ip zaten. Şimdi eğer e, gördüğünüz gibi bir tarafı farklı oluyor, diğer tarafı farklı oluyor ve en son kapattığımız kısım şöyle buğday örgüsü gibi falan oluyor. İşte bütün her tarafı aynı şekilde olsun, işte her tarafı farklı olmasın diyorsanız eğer battaniyenizin, bu sefer ne yapıyoruz? Şu ipi daha kopartmadık ya, hani bunu şu yan tarafa şöyle aralarından, ipin arasından bunu böyle geçiriyoruz. Bir taneyi, sonra bir sonraki böyle ipin arasından bir tane geçireceğiz. Bu ipin arasından da bir tane böyle geçireceğiz. Bu tamamen isteğinize bağlı. Eğer her tarafı aynı şekilde kapansın diye isterseniz böyle aralarından birer ilmek geçireceksiniz her ipin.
Şöyle, şöyle. Bu da sonuncu halka sanırım. Bunun arasından da böyle geçireceğiz. Ve böyle kap-, e, şu şekilde olan yerde aralarından birer birer ipi geçirdiğiniz zaman gene tekrar böyle sanki örecekmiş gibi ipler çıkıyor. Ve bu en son hani bu tarafın sonunda kalan ilmekti. Bu ilmeği de yine tekrar, bu benim sağım size göre sol olur. Şunun içinden tekrar geçirerek yine aynı şekilde bu sonradan ilave ettiğimiz ipleri de teker teker birbirinin içinden geçirerekten şu şekilde döndürüyoruz battaniyenin etrafında. Bakın bu ip, bunun içinden bir sonraki ipi geçirerek yapıyoruz. Sonuncu yine bu tarafta da bu şekilde bakın iki tarafı da aynı oldu ve böyle yuvarlak bir şekilde, böyle çok şey değil, sivri değil. Bu şekilde tekrar bu tarafa da geldik. Aynı şekilde buradan da teker teker ilmekleri aralarından geçirip o ilmeklerin de birbirinin içinden geçirerek yine aynı şekilde böyle bir kapatma şekli yapabilirsiniz. En sonunda ne olacak? Şu en son geçirdiğiniz ip ve bunu en sondaki ipten gelen, yumaktan gelen ipi keseceksiniz, bağlayacaksınız ve arasına saklayacaksınız ve bu kadar basit. Yani bu Alize Puffy ipleriyle sadece battaniye değil, yani bebek battaniyesi değil daha doğrusu, hani daha büyük yaparak kendinize de mesela koltuğun üzerinde televizyon izlerken üstünüzü örtmek için de şeyler yapabilirsiniz. Veya atkı da yapılabilir, bere de yapılabilir. Ben kendime bir iki tane atkı yaptım zaten. İsterseniz onların da modellerini gösterebilirim. Yani bir sonraki videoda eğer aşağıya yorumla bırakırsanız atkı nasıl yapılacak bunları da göstereceğim. Evet, bugünlük bu kadardı. Alize Puffy ile yumuşacık, kendi el emeğinizle, kendi bebeklerinize, yakınlarınıza, yeğenlerinize, ne bileyim hediye etmek istediğiniz kişilere el emeği, göz nuru, kendi yaptığınız hediyeleri vermek isterseniz bence gayet güzel bir fikir olabilir. Yapıp satmayı, satmayı düşünenler için de bir şey olabilir. Yani videoyu beğendiyseniz tekrar bir ufak hatırlatma yapayım. Beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup o minik zil tuşuna <laughs> basarsanız her yeni video eklediğim zaman size bildirim gelmiş olacak ve yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz.
Büyük ihtimal hani bunun e, diğer benim mavi yaptığım battaniyenin örülme şekli daha kolay. E, onu da belki gösteririm bir sonraki videoda. İşte şimdi yaz geldi, atkı bereyi ne yapacağız diyebilirsiniz. Ama ben yine de belki çekerim onları da anlatım videosu. Çünkü hani öğrenmiş olursunuz, aklınızda bulunur. Ta- yaparsınız, kışın yine takabilirsiniz. Şimdilik o zaman bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.